Yok yok estağfurullah, şimdi yolumuzu bir yapalım da ondan sonra bir genişletelim şurayı. Burada büyük problem var biliyorsunuz.
Biliyorum.
Sonrasına bakalım efendim.
Tamam, Tamam, çok teşekkürler.
Olur. Sağ olun. Sevgiler. Çıkmaz mı burası? Çıkmaz.
Özel
Oraya mı bağlanıyor?
Oraya bağlı. Şuradan göstereyim planda.
Açalım burayı.
En azından bir yürüme yolu bile ki var.
İyi, sağ olun. İşgal var mıydı buralarda? Bu nereye gidiyor? Oraya mı bağlanıyor?
Bir tane çizme alın başkanım.
Oho valla bayağı halletmişiz buraları ya.
Ee, burası Osman Kızılderili. Bu ileriden Menekşe Sokak'tan denize dökülüyor. Ee, bir de, bir de oradan çıkıyor.
Üst yoldan hastanenin altından buraya kadar döşedik başkanım.
Buraya kadar.
Buraya kadar şöyle limanı Burada su şu an oradan buraya doğru akıyor.
Ters eğim.
Ciddi misin? Ha.
Tabii.
Buradan da oraya veriyoruz.
iki metre derinlik. Üç, üç, orası üç metre derinlik.
Kaç? Üç mü?
Bu boruları kullanıyoruz başkanım.
Orada araya doğru gidiyor. Burada.
Böyle gidiyor bir de.
Tabii.